Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tabi bu arada sizlerle birlikte Uncharted dörde yanlış hatırlamıyorsam dokuzuncu bölüme devam ediyoruz. Bakın bu bölümde başımıza neler gelecek, neler yaşayacağız. Ee, uzun zamandır video gelmiyor arkadaşlar. Nedenini video içinde söyleyeceğim. İlk olarak burayı geçtiğimizi hatırlıyorum bir tek. Nasıl geçtik ama ne, ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Böyle geçmişiz, pek bir şey yokmuş. Burada çatıştığımızı hatırlıyorum ben bir tek.
What is this place? Monks had several living quarters. Main one being by the graveyard, of course.
Şurada çatışmadık mı?
Location, location, location. More shoreline equipment.
At least no shoreliners.
Şimdi ha, e, dilerseniz başlayayım azıcık. Arkadaşlar kanalda ben tektim.
Well, maybe we'll get lucky and they'll blow themselves up.
E, ve de tek olduğum için videoyu çekmem yarım saat ve editlemem de uzun sürüyordu. Videodan videoya değişiyordu. O yüzden tam bir şey söyleyemeyeceğim onun için. E, ve de burada yorucu oluyordu ki ben sekizinci sınıfım ve L G S'ye hazırlanıyordum. O yüzden pek zaman ayıramamıştım. Bu arada ne yapacağız burada ya? Onu da anlamadım pek. O yüzden de video çekemiyordum ama e, şu an itibariyle artık kanalımda bir editörüm var. Editörüm de arkadaşım. E, artık kanalın editörlüğünü, yani video editlemelerini o yapacak.
Now, what do you bet?
Yani bu yüzden ben de artık daha çok e, video çekebilirim. Çünkü artık yarım saat harcayacağım videolarıma. Ve de geri kalanını da e, arkadaşım editleyecek, editörümüz, editör diye devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar, düşme Nate. Buralarda ne yapacağız? Çok mallaşırsam zaten editörümüz şey yapar, el atar. Ee, nereye atacağım ki dinamite?
Two thousand years later.
Şu an şurada bakın, halal atlayabileceğimiz bir yer var. Tutan abi nasıl atlayamıyor ya, saçmalık.
One eternity later.
Onun üstüne çıkıp bir şey yapabiliriz. Bir şey vardı lan orada. Ha.
How do we open this door?
Hangi kapıdan bahsediyorsunuz? Bu mu? Vursam. Tamam, şöyle bırak bakalım. Abi aptal mısın ya?
Şimdi çık bakalım üstüne. Helal. Aa,
Uh.
Have a look at this.
geleyim mi oraya? Herhalde gideceğim.
Hey, what about this?
Now what do you bet?
Biz bu dinamiti aldık aptal.
Yep. Dynamite.
Yeah, be careful with that stuff, huh?
Kapıyı açacağım galiba. Hadi inşallah.
Hey, got the door open.
Evet.
That was very loud. Hopefully they didn't hear us.
Uh, hopefully we just blend in with the other explosions. Look, there's a way up through the roof. It's too high for a boost, though.
Hey, we can use that yellow crate.
Ay, sarı kasayı şimdi mi kullanacağız? Alright bro. Ama maalesef ki bug'da kaldı. Abi.
What is this place?
The monks had several living quarters. Main one being by the graveyard.
Evet, şimdi ne yapacağımızı biliyoruz ama hemen gidip yapabilirim.
Location, location, location. More shoreline equipment.
Now what do you bet? Yep. Dynamite.
Yeah, be careful with that stuff, huh?
Yeah.
Hey, got the door open.
That was very loud. Hopefully they didn't hear us.
Uh, hopefully we just blend in with the other explosions. Look, there's a way up through the roof.
Tamam, şimdi hemen gidip onu alalım.
Let's find something to climb on.
Zaman kaybetmeye gerek yok.
Yeah.
Ve de artık orada. Şükürler olsun ya. Ha dur, bir tane daha şey alabilir miyim?
Hey, we can use this to climb out of that building.
Bir tane daha dinamit alabiliyor muyum? Oo, alabiliyoruz, alabiliyoruz, güzel. Şimdi o zaman onu da açacağız. Tamam, çözdüm. Hop. Şuraya at.
There you go. Take that, door.
You're pretty good with that stuff.
Well, I've blown a lot of shit up over the years.
Haydi go.
Hop. İttir lan.
Shit.
The explosion definitely came from here.
Shoreline. Hide!
Let's do a
Ananı. Nasıl pusuyorduk hatırlamıyorum. Ha şöyle. Pus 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 pus. Aptal.
Where's our boys?
Keep your safeties off. Think it was those guys Nadine warned us about. Either way, the orders are the same.
Nathan.
Shoot to kill.
Vuracağız mı?
Over here. Someone blew this door open.
Ben vurmayayım da. Vurmazsak bir şey olmaz herhalde.
Oh, shit.
This should be fun.
Abi. Senin ben bir mermilerini alayım. Geri zekalı.
Damn it!
Abi. Aha A K. Al mermi.
Good night, Nathan.
İyi atış Nathan, biliyorum, sağ ol. Bitti mi şerefsizler? Aynen.
All right. Nicely done. That could have been bad.
Yeah. Let's get out of here before anyone checks in on them.
Aynen gidelim artık bence de. Hı, geç abi geç. Buga girecek diye düşünüyorum nedense.
There. Come on, let's go.
Okay, let's go. Şimdi ne yapacağız? Şimdi o benim öldüğüm yer.
Got it.
Whoa, careful.
Nereye atlayacağız ama? He, şu taşlı. Ha. Şuraya yani değil mi? Dur bir kez daha sallanayım çünkü bu Uncharted belli olmuyor. Bazen garip garip geberiyor adamımız. Hiç atlayacağını düşünmediğim yerlere atlıyor.
I can hook that.
Kesin atlar dediğim yerlere atlayamıyor. O yüzden ee, bunun gibi. Bahsettiğim olay bu. Bu arada arkadaşlar gece çekiyorum.
Got it.
Hani saat on iki buçuk falan şu anda. O yüzden pek enerjim yok. Yani yorgunum. O yüzden biraz durgun olabilirim. Kusura bakmayın. Çünkü artık video çekmem lazım. üç haftadır video atmıyorum.
I can hook that.
Yani e, ve buna rağmen şeyler artıyor, yani abone sayım artıyor. otuz iki oldu. Video çekmiyor. E, şey en son B F videosu. Abi!
Nathan!
Neyse oluyor böyle şeyler. E, B F videosuyla yirmi sekizdi B F videosunu çektiğimde sonra otuz iki oldu.
Got it.
dört abone geldi. Hele yani o yüzden kendimi biraz kötü hissediyorum.
Shit!
Okey, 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 okey.
Nathan, you okay?
I'm good. Just follow me.
Şimdi aşağı doğru bak, buraya atlarsak geberiyoruz. Aşağı ineceğiz. Ananı sikeyim ben seni, tamam mı? Arsen buraları kesersin kanka.
Got it.
Çünkü oyun mallaştı.
That. Oh, shit!
Tamam, şimdi ne yapacağım şerefsizin oğlu? Oraya gideceğim değil mi? Tamam. Tamam, okey, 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 okey.
All right, you think you can do that?
What are you talking about? I taught you that move.
Şimdi buraya tırmanabiliyor muyum? Hayır, tabii ki de.
All right, let's see it then.
Yeah. You see?
That was clumsy.
Öylesine çıktım bu arada. Geldin mi? Şimdi ne yapacağız? Evet Arsen burayı kes kanka, ben çıkıyorum tekrar oraya. Sen diyor ki ne yaptı bu mal şimdi?
Evet.
Ee, okey.
Oraya yetişir değil mi? Bir tane daha ben yapacağım, ne olur ne olmaz. Tamam.
Sam, there's a ladder just out of reach.
İşte benim gibi güzel bir Uncharted oyuncu, oyuncusuysanız.
All right. Give me a boost.
He abi iki saat çıkmadı, aptala bak ya. Lan şerefsiz, atsana merdiveni.
There you go.
Alright.
All right, thanks. All right, there it is. The monk's dorm. Just a hop, skip, and a jump away.
Ah, uh, don't jinx us.
Şöyle sallanacağız.
Down we go.
Güzel tespit.
Whew, burns a little.
Biraz mı? Biraz mı? Kanka götün alev alacak, sen biraz diyorsun.
I could do this all day.
Paying us double to wipe them out.
You go where the money leads you.
That's cold.
Ee, ha, tercih yanlış mı?
You're in trouble now.
Ben vuramıyorum aptal, sen vur şunu. Lan sen! Aptal! Aptal! Aptal!
This all day. Shh.
Paying us double to wipe them out.
You go where the money leads you.
That's cold.
It gets colder. I'm gonna take a leak while you educate our young recruit here.
So what happened there? Put down the revolt. With our help, we kept money ran out.
Ha.
There's no reason for us to stick around
Buradan atlasam ölür müyüm?
Cold bastard.
Nadine says business is business.
Whatever gets us more action. I could use a good coup right now.
Get the left one.
Tell me about it.
I got right.
Hı, güzel atladık, tamam.
Better than that.
Al mermilerini de.
Let's see if we can keep this up.
Malın. E, okey, go. Düşman nerede ki? He, orada bir sürü düşman varmış. İlerliyorum değil mi? Okey. Bu da geliyor tam.
You two done prepping the site?
Cemetery's ready for rich boy.
They're not slowing down, are they?
Lady wants the results. He wants them yesterday.
Have they found anything?
Right there.
Patron hanım diyor mal. Patron içeri denir ona. Diğer tarafa bak. Kanka ateş edeceğiz mi sen? Ben edeceğim.
Oh, boy.
Tamamdır. Allah. Okey, alright bro. Değilmiş. Şu gaz tüpünü keşke daha önce patlatsaydım. Ölmedi mi o şerefsiz? Benim bom... Benim daha mı kötü? Yanlış attım onu.
Sen şunu vuralım artık ya. Simmons'a bak.
Oh, crap!
Oldu. Ben bittim artık. Silahını ver. Silahı yok. Fakir. Bu muydu abi olay ya?
That was kinda hairy. Someone was bound to hear all that. Come on, let's get a move on.
E, beyler bu videoyu burada bitirelim. Çünkü cidden saat geç oldu ve uykum da var. E, zaten bundan sonraki videoları da erken çekeceğim. Yani daha uzun videolar olacak. Bu yani uzun zamandır video atmadığım için artık şu video sıkıntısını gidermek amaçlı çektiğim bir video gibi düşünebilirsiniz. Ee, o zaman şimdi kendinize iyi bakın diyorum. Diyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Düşünce ve önerilerinizi yorumlar kısmında be- belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Coming through, coming through, coming through now. Coming through, coming through, coming through now. Coming through, coming through, coming through. Shake it like it's heat. Hold the
Derken buraları kesersin köle.